Önemli bir devrim başarıldı. 61 yıllık Baas rejimi, 53 yıllık Esed dönemi ve 13 yıllık iç savaş döneminin ardından muhalif devrimciler ve Özgür Suriye için büyük acılar çeken ve büyük bir direniş gösteren Suriye halkı İdlib'de 27 Kasım'da başlattıkları harekat sonucunda 8 Aralık 2024 tarihinde Şam'a ulaşarak Beşar Esed yönetimini devirmişlerdir ve Beşar Esed ülkeden kaçmak zorunda kalmıştır. Bu noktada 910 kilometre kara sınırımız olan sadece tarihi, dini, kültürel ve sosyal değil, aynı zamanda güçlü ekonomik bağlarımızın olduğu Suriye'de yaşanan bu gelişmeler hepimizi de büyük bir sevince gark etmiştir. Bu bağlamda Suriye'nin bayramı hayırlı uğurlu olsun. Bunu Suriye halkına bahşeden Yüce Allah'a sonsuz şükürler olsun. Ve Suriye'deki 13 yıllık iç savaş döneminde Suriyeli kardeşlerine gerçek bir ensar gibi davranan ve onların katliamdan kurtulmasını sağlayan, onlara iş, aş ve barınma imkanı sağlayan Türk halkı, Türk devleti, Türk hükümeti olarak biz de Suriye'deki 8 Aralık bayramından çok mutlu olduk. Allah'a şükrettik. Bu dönemde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Ticaret Bakanlığı olarak neler yaptık, neler yapacağız, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ticaret Bakanlığı olarak 8 Aralık'taki gelişmelerin hemen ardından yıllardır kapalı olan Yayladağ Gümrük Kapımızı saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 9 Aralık 2024 tarihinde yolcu geçişine tekrar açtık. Ticaret geçişine de açmak istiyoruz. Bu konuda Suriyeli yetkili kardeşlerimiz bir aylık bir hazırlık süreci istediler. Onlar hazır olduğu zaman Yayladağ, Hatay'daki Yayladağ gümrük kapımızı inşallah ticaret geçişine de açacağız. Şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar.
Allah'a şükür dirayetli, cesur ve mazlumların sesi olan Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde devlet aklı çalışmaktadır ve çok iyi çalışıyor. Bu noktaya gelinmesinde gerek terörle mücadele, gerekse göçün kontrolü ve göçün yönetilmesi, gerekse ticaret operasyonları, bütün bu çalışmalarda, askeri çalışmalarda, istihbarat çalışmalarında ülkemizde devlet aklı mükemmel çalışmıştır. Lütfen bunu herkesin çok iyi bilmesini rica ediyorum. Bu noktada 8 Aralık'tan bu yana Türkiye'deki ilgili bütün bakanlıklar, yetkili ilgili kurumlar Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yapılabilecekler konusunda yeni ve özgür Suriye'nin inşasında yapılacak işbirliği hususları konusunda büyük bir çalışma içindedirler. Çalışma ve yapılacaklar dosyası hazırlanmıştır ve Suriye'deki milli birlik ve yeni dönem yerleştikçe kurumlar ve kuruluşlar Suriye'nin yönetiminde gerekli çalışmaları yaptıkça biz de bu noktada Türkiye olarak istikrarlı ve ayakları üzerinde duran, halkının rahatça, özgürce yaşadığı bir Suriye'nin olması için gayretimizi göstermeye devam edeceğiz. Aslında mücadelenin bir bölümü sona erdi, daha önemli bölümü başlıyor. Askeri, siyasi zaferlerin iktisadi zaferlerle de taçlanması lazım ki birlikte istikrar ve halkın mutluluğu, refahı başarılabilsin. Bu noktada 24 Aralık'ta Ticaret Bakanlığı olarak bir genelge yayınladık. Türkiye'de misafir olan Suriyeli kardeşlerimizin geri dönüşlerinde kafa karışıklığı olmasın diye gümrüklerde Suriye'ye geçerken götürebilecekleri ev eşyaları, kayıt ettikleri otomobil ve ziynet eşyaları ve geri götürebilecekleri nakit para miktarı bakımından bir rahatlama sağladık.
Ardından 4 Ocak günü Hatay'da Cilvegözü, Zeytin Dalı, Yaylada gümrük kapılarını ziyaret ettik ve hem göçlerin, geri dönüşlerin yönetilmesi hem de ticaretin canlandırılması noktasında bütün gümrük kapılarımızdaki yerinde tespitle yapılabilecek hususları, acil konuları tespit edip hemen işe koyulduk. İlgili Bakan Yardımcımız Sezai Uçarmak Bey ve bütün gümrük yöneticilerimiz zaten 8 Aralık'tan sonra Türkiye-Suriye sınırındaki 8 gümrük müdürlüklerimizde incelemelerini tamamladılar ve gerekli bakım, onarım, modernizasyon, genişletme, eleman takviyesi, yönetici takviyesi bu konuları gerçekleştirdik. 6 Ocak tarihinde yeni Suriye hükümetinde görev alan kıymetli Ekonomi ve Ticaret Bakanı Sayın Basil Abdülhannan ile video konferansla görüşme gerçekleştirdik. İkili ticaretimiz, ekonomik ilişkiler, yeniden imar, bakım, onarım bu konularda yapılacak işleri kapsamlı bir şekilde ele aldık. Daha sonra hemen 2 gün sonra 8 Ocak 2025 tarihinde Türkiye'mizin önde gelen bütün Odalar Birliği ve İhracatçılar Birliği, DEİK, bütün iş dünyası STK'larımız, MÜSİAD, TÜSİAD, ASKON, TÜMSİAD ve bölgesel STK'lar, Gaziantep, Hatay, Kilis, Mardin, Şanlıurfa oda başkanlarını ve sanayi odası başkanlarını davet ettik. İzlenmesi gereken yöntemler, stratejiler, ele alınacak dosyalar konusunu paylaştık. Bunu diğer vilayetlerimize de yaydık. Bu arada 11 Ocak 2025 tarihinde yeni Suriye yönetiminin, tabii ülkenin devlet yönetiminin ihtiyacı olan gümrük vergisi gelirleri toplama hasebiyle ve Esed dönemindeki parça parça olmuş ve farklı mevzuatların işlendiği gümrük yapısını tek elden ve yeknesak bir şekilde uygulamak üzere aldığı gümrük düzenlemelerini takip ettik.
Sadece Türkiye'den değil, bütün dünya ülkelerinden ve komşu tüm Arap ülkelerinden de dahil olmak üzere bütün ürünlerde aynı oranlarda belirlenen gümrük vergilerinden oluşan bir gümrük rejimini yürürlüğe koydular. Bu hususta kapsamlı bir değerlendirmeyi az sonra yapacağım. Bizim Suriye yönetimiyle geliştirdiğimiz güçlü işbirliğimizde Dışişleri Bakanlığımızın ve İstihbarat Başkanlığımızın da destekleriyle yeni Suriye Ekonomi ve Ticaret Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ve Gümrük Yönetimi ile karşılıklı istişareler ve müzakerelerde bulunmak üzere Ticaret Bakan Yardımcımız Mustafa Tuzcu Başkanlığında bir teknik ekibi Şam'a gönderdik. Bu arada 23 Ocak tarihinde de Türk Hava Yollarımız en büyük uçaklarıyla haftada 3 defa olmak üzere gidiş gelişli Şam İstanbul seferlerini de başlattı. Ve burada bu temaslar oldukça verimli geçti. 1 Şubat tarihinde Şam'da 2 ticaret müşaviri, Halep'te 2 ticaret ateşesi kadrosu olmak üzere toplam 4 kadronun toplam kadronun 4'e çıkarılması konusunda Cumhurbaşkanlığı kararı da yayınlandı. Ticaret müşavirleri ve ataşelerimizi inşallah birkaç gün içinde bu işi en iyi şekilde yapacak arkadaşlarımızı orada işbaşı yaptırıyoruz. Böylece Şam Büyükelçiliğimizin açılması, Halep Başkonsolosluğumuzun açılması, diplomatlarımızın görevlerini 8 Aralık devriminden bu yana hemen görevde başlatmaları da çok önemli oldu. Burada şimdi 11 Ocak'taki gümrük kararlarıyla alakalı da görüşlerimizi sizlere arz etmek istiyorum.